Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün güzel bir Türkçe dersi yapacağız. Bugün dersimizde çok güzel bir tatlı bir misafirimiz var gördüğünüz gibi. Bunu sizin için getirdim. Keşke birlikte uçurabilseydik ama bu kötü günler geri geçtiğinde bu güvercini hep birlikte özgürlüğüne uçuracağız, değil mi? Peki bugün niye güvercin getirdim size? Onu düşünüyorsunuz. Bugün güvercinle ilgili güzel bir konu işleyeceğiz. Ama ilk önce şu sorunun cevabını bulmamız lazım. Güvercin neyi temsil ediyor? Bunu bir düşünün. Güvercin neyi temsil ediyor? Hadi hadi düşünün. Düşünün ve üretin orada. Bekliyorum. Düşündüyseniz ben cevaplayayım sizin yerinize. Güvercin barışı temsil eder. Peki güvercin neden barışı temsil eder? Nuh tufanında Nuh peygamber sular durulunca geminin güvertesine çıkıp güvercinini özgürlüğe doğru uçuruyor. Bir süre sonra güvercin ağzında bir zeytin dalıyla geri geliyor ve ondan sonra Nuh tufanı duruyor, sular duruluyor ve böylelikle zeytin dalı ve güvercin yüzyıllardır barışın sembolü haline geliyor sevgili arkadaşlar. Bu yüzden zeytin dalı ve güvercin barışı simgelemektedir. Biz de bugün bu konularla ilgili bir şiir işleyeceğimiz için sizin ön bilgilerinizi ve güdüleyicilerinizi çalıştırmak için böyle bir güvercinle başlamak istedim dersime. Şimdi işleyeceğimiz metinden önce bir şiir metni işleyeceğiz. Ondan önce bazı fotoğraflarımız var konuyu pekiştirmemiz için. Konuya güzel bir giriş yapmak için onları yorumlayalım. Evet, burada bir dünya görüyorsunuz. Dünyada işte farklı eller var, siyah beyaz. Buradan nasıl bir yorum çıkarabiliriz? İnsanın siyahı beyazı yok değil mi arkadaşlar? İnsanın siyahı beyazı yok. Her insan birdir, her insan özeldir. Bu şekilde bakalım. Farklılıklarımız bizim en büyük zenginliğimizdir. Bunu unutmayın. İnsanlara rengiyle değil, insanlara kendi özellikleriyle bakın. İç dünyalarıyla bakın. Devam edelim. Burada da insanın siyahı beyazı yok çıkarımımız. Her insan özeldir, birdir. Zeytin dalı demiştik ya, barışın sembolü demiştik değil mi? Onunla ilgili ufak bir dizemiz var. Barış. Barış en büyük tutkusudur. İnsanların derdi babam, gagasında bir martının zeytin dalı görünce. Değil mi arkadaşlar? Evet sevgili arkadaşlar, sıradaki fotoğraf resmimize devam ediyoruz.
Burada görüyorsunuz savaşlar için yapılmış böyle surlarla çevrili bir yol var. Burası Çin Seddi. Peki Çin Seddi'nin konumuza ne ilgisi var diye soracaksınız. Bu Çin Seddi Çinliler tarafından Hun akınlarını önlemek, yani Türk akınlarını önlemek amacıyla yapılmıştır. Savaşlardan korunmak amacıyla yapılmıştır aslında. Ama bu Çin Seddi'nin yapımında milyonlarca, binlerce insan çalışmış ve çalışırken o zamanın şartları uygun olmadığı için çoğu insan bu Çin Seddi'nin yapımında ölmüştür. Ve bu seddin, bu inşanın içerisine gömülmüşlerdir. Burası aslında bir mezarlıktır arkadaşlar. Burası bir insan mezarlığıdır. Belki Çinliler bunlarla övünebiliyorlar ama pek övünülesi bir şey değil. Evet, dünyanın en uzun savunma kalesi diye geçiyor. Ama burada bir insan mezarlığı, katledilen insanlar var. Bu da insanlık için büyük bir acıdır, kayıptır diyelim. Size bir farkındalık yaratalım. Size bundan sonra bu konulara bu şekilde bakın. Zaten savaşlardan korunmak için yapılan hiçbir şey çok da değerli olmamalı. Savaşın olduğu yerde bir değer yoktur. Savaşın olduğu yerde insana değer yoktur. Bunu unutmayın. Devam edelim. Evet, görüyorsunuz burada insanlar var ve karşıya geçmeye çalışıyorlar gibi değil mi? Siz de görüyorsunuz. Evet, bu Berlin Duvarı. Almanya'da Berlin Duvarı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya, Doğu Almanya ve Batı Almanya olarak ikiye ayrılıyor. Ve Doğu Almanya'da Rusya, Batı Almanya'da Amerika egemenliğini sürdürüyor. Rusya'nın olduğu Doğu Almanya'da baskıcı bir yönetim sergilendiği için insanlar doğudan batıya doğru kaçmaya çalışıyorlar. Ama Doğu Almanya bunu engellemek için Berlin Duvarı yapıyor ve bu duvardan geçmek isteyen 240 kişi bu duvarın pençesinde öldürülmüş arkadaşlar. Burası da aynı Çin Seddi gibi insanların öldüğü, katledildiği bir yer. Berlin Duvarı değil, utanç duvarı. Bunu unutmayın. Berlin Duvarı dendiğinde bunun bir utanç duvarı olduğunu her zaman hatırlayın. İnsanlığa karşı yapılan büyük bir utançtır. Burada da aynı şekilde sevgili arkadaşlarım. Bakın insanlar ne hallerde oradan geçmek için. İnsanlığa karşı yapılmış burada büyük bir ayıp var. Devam ediyorum. Bunu Çıtır Çıtır Felsefe serisinden aldım. Okuyabilirsiniz. Bakın. Çocukların üzerine güvercin, zeytin dalı ve çocuk var. Bunların üzerine kurşunlar yağıyor.
1.
Evet, şimdi de bu fotoğrafımıza bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Görüyorsunuz, çocuklar ellerinde mermileri çöp kutusuna atıyorlar. Burada çocukların savaşa karşı bir tepkisi var, değil mi? Savaşa karşı tepkinin bir göstergesidir. Çocuklar bizim umudumuz, bizim geleceğimizdir. Siz de savaş ve savaşla ilgili bir şeyler duyduğunuz zaman bunları hemen çöpe atın. Devam ediyoruz. Evet, burada vurulan bir güvercin var. Güvercin zeytin dalı düşmüş, görüyorsunuz. Barışın ortadan yok olduğunu gösteriyor bu da. Burada da bir çocuk var. Mermiyi tutmaya çalışıyor. Savaşın yükünü hafifletmeye çalışıyor aslında. İnsanlar ölmesin diyor. Çocuklar ölmesin diyor. Biz de her zaman bunu diyoruz. Savaşa hayır, çocuklar ölmesin. Burada iki tane asker, iki tane barbar konuşuyorlar. Sende hiç insanlık kalmadı Tom. Ya öyle mi diyor. Savaşın olduğu yerde insanlık kelimesinin bile kullanılması çok ilginç. Adam işte yaralanmış. Bu savaş bana hiç yaramadı diyor karikatürde. Öf falan diyor. Savaş hiçbir zaman, hiçbir koşulda, hiçbir çağda, hiçbir insana ve hiçbir şeye yaramamıştır. Bunu unutmayalım. Burada iki tane güçlü adamlar var. Sınır var. Bu ülkeleri temsil ediyor. Savaş yapan ülkeleri. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'ndaki ülkeleri temsil ediyor. Güç uğruna insanları mahveden toplulukları, kavimleri simgeliyor burada arkadaşlar. Savaşın ve barışın en büyük nedeni güç sağlamaktır. Bunu unutmayalım. Evet, burada adamlar barış kelimesini böyle küplerle taşımaya çalışıyorlar ama gördüğünüz gibi Ş harfi yok. Neden? Çünkü barışın yükü ağırdır. Savaşın da yükü ağırdır. Öyle barışı sağlamak öyle kolay değil. O kadar kolay olsaydı yüzyıllardır bu savaşlar, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, soğuk savaşlar, ekonomik savaşlar yaşanır mıydı? Ama biz ne yapıyoruz? Pes etmiyoruz. Her zaman barışı sağlamak için çabalıyoruz. Buradaki arkadaşlarımız gibi. Evet, diğer fotoğrafımızda da küçük bir kız çocuğumuz var. Burada dünya var. Dünyayı öpüyor. Başında da güvercin. Ne güzel değil mi? Çocuğun böyle koşması, güvercinin onunla birlikte özgürlüğe koşmaları. Onun için barışı sağlamalıyız. Savaşlar olmamalı. İnsanlar barışı sağlayamayarak savaşı hazırlarlar. İnsanlar barışı sağlayamayarak savaşı hazırlarlar. Bizim tek önemli gayemiz barışı sağlamak olmalı. Evet, şimdi fotoğraflarımızı bitirdik. Hemen ben size şiirimizi okuyacağım arkadaşlar. Siz de vurgu, tonlama ve duraklara dikkat ederek dinleyin. Evde siz de seslendirin. Sınıfta sizi de seslendirecektim ama şartlar böyle olduğu için Maalesef vurgu, tonlama ve duraklara dikkat edelim. Evet, şimdi şiiri okuyorum size. Siz de şiiri bir gözünüzde canlandırın, resmini çizin şiirin arkadaşlar. İnsana saygı. Bir gün güneş doğmayacak, doğulu batılı yok. Gece gündüz olmayacak, insanın siyahı beyazı yok. Dünya yeni baştan kurulacak, oralı buralı yok. Aramızda ne Çin Seddi, ne utanç duvarı, ayrılık gayrılık yok. Benim maviliğe dönüşen karanlığımda zıtlar, çelişkiler yok. Ölüm, ölüm bin kez bizimle, nötrona, atoma gerek yok. Sevgiler çoğalsın tüm gönüllerde, öldürmeye, savaşa gerek yok. Evet, şimdi şiirimizi okuduktan sonra ne yapıyoruz? Şiirimizi anlamlandırmaya, çözümlendirmeye yönelik sorularımıza geçiyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi şu şekilde sorularımıza geçelim. Saygı şiirinin konusu nedir? Kısaca bir düşünelim. Şiirimizin konusu ne olabilir? Nelerden bahsettik biz? İnsanın eşitliğinden bahsettik değil mi? Barıştan bahsettik. İnsanın eşitliğinden bahsettik. İnsana olan değerden bahsettik değil mi arkadaşlar? Ne dedik? Öldürmeye, savaşa gerek yok dedik şiirimizde. Burada okudum az önce. Sonuç olarak konumuz bütün insanlar eşittir, kardeştir. İkinci sorumuza geçiyoruz. Şiirde yer yer geçen bir gün güneş doğmayacak, gece gündüz olmayacak, dünya yeni baştan kurulacak, öldürmeye, savaşa gerek yok dizeleriyle genel olarak vurgulanmak istenen nedir? Diyor ki gece gündüz olmayacak, bir gün güneş doğmayacak, dünya gelip geçecek, dünya geliyor geçiyor kısa sürede. Bu kısa sürede savaşacağımıza barışı yayalım, hep birlikte bu güzel dünyanın keyfini çıkaralım ve birlikte kardeşçe yaşayalım diyor arkadaşlar, değil mi? Evet, üçüncü sorumuzda insanlara siyah beyaz, doğulu batılı gibi ayrımcı bir tavırla yaklaşmanın ne gibi sonuçları olabilir? Çok büyük sonuçları var. Toplumda çok büyük ayrışmalara, kargaşalara sebep oluyor. Huzursuzluğa, özgürlüklerin kısıtlanmasına sebep oluyor. Bu yüzden hep savaşlar olmuş. Örneğin 1. Dünya Savaşı'nda 17 milyon, 2. Dünya Savaşı'nda 50 milyon insan ölmüş yani. Sadece bu ayrımcılıklar yüzünden düşünün yani. Çok acayip sonuçları var yani bunların. Onun için dünya üzerindeki ittifaklar savaşlar üzerine değil, barış üzerine olmalıdır. İttifaklar barış üzerine olmalıdır. Hepimizi sevmeliyiz. Yaratılanı severim, severim, yaratandan ötürü demiş Yunus Emre. İnsanı severek barışı sağlayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi üçüncü etkinliğimizde bazı metinlerimiz var. Ben burada da yazıyor da metinden size şöyle okuyacağım kolay olsun diye. Malum uzaktan eğitim. Şimdi buradan okuyorum. Barış hemen şimdi. İnsanların çoğu savaştan nefret eder. Yine de her zaman bir yerlerde savaş vardır. Her zaman, her zaman da o savaşın kaçınılmaz olduğu ve bu seferkinin son savaş olduğu söylenir. Sürekli yarın için barışı hazırladığımız konuşulur. Peki neden yarın için? Barışı nasıl kuracağımızı biliyoruz ve barış isteyen insanlar savaş isteyenlerden çok daha fazla sayıda. Ama bu yeterli değil. Aynı zamanda barışı kurmak için en doğru anın hemen şimdi olduğunu da çok iyi anlamak gerekiyor. Evet, direkt etkinliğe girdim. Bu metinle şimdi birkaç tane metnimiz var. Okuyacağız. Buradaki okuduklarımızı yorumlayacağız. Çözümleyeceğiz ve buradaki sorunlara çözüm üretmeye çalışacağız. Buradaki amacımız o. Bir metni çözümlemek. Size sınavlarda da soruluyor ya işte paragrafta anlam, cümlede anlam. Bu işin özü bu. Okuduğumuz metni çözümlemek, ne anlatıyor, neyi nasıl ne şekilde anlatıyor, biz bunu nasıl ne şekilde çözümleyebiliriz, yorumlayabiliriz, onu bulacağız. Burada diyor ki arkadaşlar, barışı kurmak için en doğru anın hemen şimdi olduğunu çok iyi anlamak gerekiyor. Barışın zamanı yok. Bunu demek istiyor. Savaş zamansız geliyor. Güç unsuru yüzünden savaş zamansız geliyor. Biz hiç vakit kaybetmeden barışı sağlamalıyız. Barışı sağladığımız takdirde mutlu oluruz. Diğer metnimize geçelim. Savaş durumu ülkeler içinde doğaldır. İki komşu ülke var ve ikisi de aynı toprağı istiyor. Çünkü bu toprak parçasının altında altın madenleri var, güç unsuru. Bu ülkede antilopun çevresindeki insanlar gibi davranıyorlar. Savaşıyorlar ve daha güçlü olan toprak parçasını kazanıyor. Ülkeler arasında güç kullanılmasının da doğal olduğunu söyleyebiliriz. Onlar da kendi aralarında birbirlerine karşı savaşmaya hazır, ilkel yaşam halindedirler. İnsanlar bir bölgeye sahip olduklarında başkalarının burayı onlardan almaya geleceğinden her zaman korkarlar. Evet, bu yüzden sınırlarını güçlendirir, silah üretir, ordular kurar, savaşmaya hazırlanırlar. Kendini güçlü hisseden bir ülke büyümek için komşusuna saldırır. Bir diğer ülke başkalarının din değiştirmeye zorlamak için savaş açacaktır. Bir diğeri ise başka bir ülkenin vatandaşlarını köle yapmak için. Hiçbir şey olmadığında bile ülkeler yine de savaşa hazırlanır. Çünkü birbirlerinin kendilerine saldırmasından korkarlar. Evet, toprak parçası kazanırlarken insanlıklarını kaybediyorlar değil mi arkadaşlar?
Daha güçlü olmak için daha çok savaşmalısın diyorlar. Bir yere alsalar bile biz daha fazlasını elde edelim, daha fazlasını isteyelim diyerek daha çok savaşıyorlar. Ama şunu unutmayalım ki bunu yaparken savaşın içindeki insan aslında korkak bir insandır. Çünkü hep bana birisi saldıracak mı? Hep böyle değil mi? Birisi saldıracak mı? Evet, korkak insanlar savaşı severler. Ama özgürlüğüne, egemenliğine düşkün insanlar barışı severler. Korkak insanlar savaşı severler. Bunu asla unutmayın. Diğer metnimiz Barış Doğal Değildir. Bir bölüm okuyacağım. Bir çiftçi tarlasını işler, tohumlarını eker ve 6 aylığına tatile gider. Geri döndüğünde çok şaşırır. Tarlada hiçbir şey yetişmemiştir. Tabii tarlayı sulamadı, çapalamadı, zararlı otları koparmadı ki. İnsanlar da zaman zaman bu çiftçiye benzerler. Barış'ın kendi kendine yetiştiğini sanır, barış'ın kendi kendine yetiştiğini sanır, savaş çıktığında da çok şaşırırlar. Evet, dünyada barışı sağlamak emek ister. Öyle sadece biz barıştan tarafıyız, biz barışçıl politikalar yürütüyoruz değil. Barış için emek verilmeli, hep birlikte bir mücadele edilmeli. Barış sözde kalmamalıdır. Unutmayın, neydi? Lafla peynir gemisi yürümez. Devam ediyoruz. Her şeyi yöneten güç olduğunda adlı bir metnimiz var. Yoruldunuz gibi ama güzel mesajlar var. Dinleyin bence. Savaş, istediğimizi elde edebilmek için güç kullanmaktır. Güç, insanın içinde doğal olarak bulunan bir şeydir. Savaşların nedeni hep güç elde etmektir. Bunu unutmayın. İnsanın görmek için gözleri, duymak için kulakları olduğu gibi gücü de vardır. Bu güç ağır şeyleri kaldırmak, evler yapmak, tarlaları işlemek ve bazen de mücadele etmek için gereklidir. İnsanlık tarihinin en başında bir insanın sahip olduğu güç hayatta kalabilmesi için çok önemliydi. O dönemde güç insanın sahip olduğu belki de en önemli şeydi. Fırında iki kişi kalan son ekmeği alabilmek için kavga ediyor. Yoldan geçenler kavgayı kimin kazanıp kimin kaybedeceğini görmek için vitrinden içeriye bakıyor. Fırıncı ekmeğini vermek için kazananın belli olmasını bekliyor ve bu durum hiç kimseyi şaşırtmıyor. Başka bir örnek.
Biri kalan ekmeğini almak üzereyken 2 metre boyunda dev gibi biri fırına geliyor ve koca pazularını gösteriyor. Anında ekmek onun oluyor. Çünkü o en güçlü. Görüyorsunuz günlük hayatta bile gücün neler yapabileceğini, insanlar arasında nasıl bir tartışmalara sebep olabileceğini, ayrışmalara sebep olabileceğini görüyorsunuz. Halbuki bunun yerine bu fırındaki insanlar sırasını bekleseydi, birbirlerine saygı ve barış içerisinde olsalardı hiç böyle tatsızlıklar yaşanmayacaktı. Siz siz olun, her zaman barışçıl olun. Bir gün mutlaka kazanacaksınız, kazanacağız. Hep birlikte güzel günler göreceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Her ülke en güçlü ülke konumunda olamaz. Bu nedenle güçlü ülkelerle dost olmaya çalışırlar ve ittifak dediğimiz birlikler kurarlar. Eğer düşman bir ülke aralarında birine saldırırsa birlik kurmuş olan bu müttefik ülkeler onu savunur. Müttefiklik. Ülkelerin birleşmiş gücü herkesi korkutur. Dolayısıyla kimse kimseye savaşamaz. İşte barış budur. Evet, burada müttefiklikten bahsediyor. Savaşlarda da ittifaklar var. Mihver, müttefik falan. Biz diyoruz her zaman ittifaklar barış üzerine olmalıdır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Barış her an baştan yaratılır. Türkiye'de her yıl 29 Ekim'de Kurtuluş Savaşı'nın sona ermesiyle kurulan Cumhuriyeti ve barışı kutlamak için kimse işe gitmiyor. Pek çok yerde savaşta ölenlerin anısına anıtlar yapılıyor. Böylece insanlar savaşın varlığına ve o kötü günlere geri dönmemek için çaba göstermek gerektiğini anımsıyorlar. Okullarda öğretmenler tarih öğretiyorlar. Öğrencileriyle birlikte savaşların neden çıktığını anlamaya çalışıyorlar ve herkes birlikte düşünüyor. Bu yeniden olabilir mi? Savaşın tekrar başlamaması için ne yapılmalı? Onlar da böyle tartışarak barışı kuruyorlar. Aslında biz tarihi bayramlarımızda, milli bayramlarımızda 23 Nisan'da 19 Mayıs'ta hep barışı desteklemek için, barıştan yana olmak için oradayız değil mi arkadaşlar? Savaşı yenmişiz. Evet, bize haksız bir mücadele yapılmış zamanında kendimizi, vatan topraklarımızı korumak için biz bu mücadeleyi vermişiz. Ama diyoruz ki biz bunu bayrama dönüştürdük. Biz barışı savunuyoruz. Ve biz geçmişimizi hatırladıkça, milli mücadelemizi hatırladıkça, ulusal bağımsızlığımızı hatırladıkça, tarihten ders çıkarmaya çalıştıkça her zaman barışı desteklemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bir diğer etkinliğimize geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, az önce metinlerimizi çözümledik. Şimdi bir diğer etkinliğimizle devam ediyoruz. Bu etkinliğimizi size bazı şiirler verdim.
Ve bu şiirlerden hareketle savaşın içindeki çocuklara ve tüm dünyaya bir mektup yazmanızı istiyorum. Hep birlikte yazacağız. Bu mektuplar hepimizin sesi olacak. Evet, şiirleri okuyorum şimdi. Anne, anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Seviyorum söğüt dalı atımı. Tekme atmaz, ısırmaz. Ben yaşamak istiyorum ağaç gibi. Sessiz sessiz ve rahat. Karınca kararınca değil, serile serpile, boylu boyunca. Anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Bir diğer şiirimiz Neşe Uysal'ın şiiri. Anneciğim, bir kayıya binip gidelim uzaklara. Orada başka insanlara diyelim ki bizim ülkemizde savaş var, o yüzden geldik. Ölü arkadaşlarımızla getirecektik ama sığmadılar kayıya. Görüyorsunuz burada son zamanlarda özellikle Suriye'de yaşanan savaşla ilgili şeyler gözünüzün önüne geldi. Diyor ki bizim ülkemizde savaş var, o yüzden geldik. Ölü arkadaşlarımızla getirecektik ama sığmadılar kayaya. Bir acı, savaşın acısı bu kadar kısa bir şekilde özü daha da nasıl anlatılabilirdi bilmiyorum. Aziz Nesin'in şiiri öyle bir ağlasam, öyle bir ağlasam ki çocuklar, size hiç gözyaşı kalmasa, öyle bir aç kalsam, öyle bir aç kalsam ki çocuklar, size hiç açlık kalmasa, öyle bir ölsem, öyle bir ölsem ki çocuklar, size hiç ölüm kalmasa. Sizin daha yaşamanız gereken çok güzel günler var, güneşli günler var. Hep birlikte bu günleri yaşayacağız çok yakında. Evet, bu şiirlerimizi şimdi okuduk. Bunlarla ilgili bu savaştaki çocuklarımıza ve tüm dünyaya, belki liderlere yazarsınız bilmiyorum, bir mektup yazalım arkadaşlar. Barışı sağlamak için bir mektup yazmak, çığlığımızı duydurmak şart değil mi? Evet, şimdi son etkinliğimize geliyoruz. Güzel bir etkinliğimiz var. Eğer süremiz yeterse size böyle evet sevgili arkadaşlar, siz şimdi mektuplarınızı evde yazarsınız. Biz diğer etkinliğimize geçelim ama mektuplarınızı göreceğim sonra, bana gönderin, tamam mı? Evet, şimdi slogan yazma etkinliğimiz var. Eğlenceli bir etkinlik olacak. Keşke birlikte olsak, beraber yapabilseydik biz bunları. Ama ben sizin adınıza yapacağım bugün. Hepinizin sesi olacağım burada. Slogan yazma etkinliğimizin konusu şu olacak. Savaş, barış, insanın eşitliği, adalet. Bugün işlediğimiz temel konular değil mi? Bununla ilgili size Slogan yazın diyecektim. Özgün de olabilir, bildiğiniz de olabilir. Yani bildiğiniz çok güzel sloganlar var. Onları atamayız yani. Evet, özgün de önemli ama onlar da çok önemli. Evet, ben yazdım bazı. Gösteriyorum. Sevgiler çoğalsın tüm gönüllerde, öldürmeye, savaşa gerek yok. Gerek yok. Boşuna. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Yurtta barış, dünyada barış. Her zaman geçerli. 100 yıl sonra da, 1000 yıl sonra da geçerli. İnsanın siyahı beyazı yok. Barış en büyük tutkusu olmalı insanın. Sınırlar kalksın, kardeş olsun tüm dünya. Evet, barış en büyük tutkumuz olduğunda her şey güzel olacak. Güzel günler göreceğiz. Ne zaman aklıma savaş çocukları gelse değil ayaklarım, yüreklerim düşüyor. İşte ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi bir slogan, değil mi? Öyle bir ölsem, öyle bir ölsem ki çocuklar size ölüm kalmasa. Öyle bir ağlasam, öyle bir ağlasam ki çocuklar size ağlamak kalmasa, size gülmek kalsa, değil mi? Sizi güldürmek için insanlar savaşı değil barışı yaymalıdır. Kalksın kulluk kölelik, renk ayrımı olmasın, eşit doğan insanlar insan gibi yaşasın. Tüm insanlar eşittir. Bunu unutmayalım. İnsan haklarına saygı, kardeşlik, eşitlik, özgürlük, kaderde, kıvançta birlik daha çok aydınlatır insanlığın yolunu. İnsanlığın yolu aydınlık olması için bazı temel ilkeler var. Eşitlik, özgürlük, adalet, barış. Eğer biz güzel günler görmek istiyorsak insanlığın yolunu açmalıyız sevgili arkadaşlar. Bunun için ne yapmalıyız? Fedakar olmalıyız. Birileri barış için fedakarlık edecek. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa demiş Nazım Hikmet Ran Kerem gibi şiirinde. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlarım. Evet, siz de evde sloganlar üretiyorsunuz ve bu sloganları ailenize paylaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi son olarak bir ödevlendirme yapacağım. Bu ödevlendirmede Şimdi şiirde bir dizemiz var. Ölüm bin kez bizimle, nötrona atoma gerek yok dizelerinde dünya tarihindeki önemli bir olaya atıfta bulunuyor. Ölüm bin kez bizimle, nötrona atoma gerek yok. Burada atom bombası olayıyla ilgili bir gönderim var. Siz, şimdi ben burada açıklamıyorum. Hep benden beklemeyin ama yani. Evde de biraz ne yapıyorsunuz yani? Kitap okuyun, araştırın değil mi? Annenize babanıza konuşun yani. Bu konuda bu atom bombası olayın nasıl olduğunu, insanlığa zararını, önemli olan insanlığa zararını, yorumumuz. Bir sonraki güzel günlerde buluşabilirsek buluşacağız. Bunlar üzerinde konuşacağız. Ben bir dizi okuyacağım bununla ilgili. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar, 7 yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. Evet sevgili arkadaşlarım, görüyorsunuz çarpıcı bir dize. 7 yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. Bu konu hepimizin içine bir yara etsin. Hepimiz barışı düşünelim. Ellerimizi başımızın arasına alıp barışı sağlamak için neler yapabiliriz? Bunu düşünelim. Sadece ekonomiyi ve diğer şeyleri değil, biraz barışı da düşünelim değil mi? Son olarak şu şiirle kapatmak istiyoruz. Bizler çiçekleriyiz, umudun ve sevincin, habercileriyiz biz, gelen mutlu günlerin. Biz hepimiz kardeşiz, biz hepimiz kardeşiz. Hep dünya çocukları, kuracağız birlikte yaşanası dünyayı. Her ülkeden, her ırktan biz dünya çocukları, verelim hep el ele, verelim hep el ele dünyanın her yerinde. Haydi çocuklar, haydi çocuklar gelin bizimle, yürüyelim biz yarınlara. Haydi çocuklar gelin bizimle mutluluğa ve barışa. Evet, mutluluğun ve barışın daim olduğu günlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.